Ben bu adamı oturayım bari. Enerjim bitti de ben bari bu adama baksaydım. Bu adam niye mutfakta? Ya bu adam zaten sabah gidecek ya. O adamı da içeri aldım. Kal. Güneş vuruyor ya. Kapı açıksa orada biri kalıyor. Merhaba. Sakın gitme bak sakın. Sakın gitme. Şuraya. Kapı mı çaldı az önce? Zaten yok. Yok. Enerji bitiren şey için. Enerjimiz değişimiz. Şunu. Ne var uyanıyor bu adam? Çalmayın kapıyı. Kız gelir sonra. Şey ya. Ya yine mi bu kız çok çirkin? Şimdi. Brit ya ben bu adamla kalmak ya. Ölüyorum ben. Ya ben hayır asla hayır. Hayır hayır ya babanı alma, babanı alma, babanı alma. Bari senin babanı. Şimdi ya. Canavarın teki ya yavaş yavaş. Ve alacağım eve yarın sabah öldüreceğim seni tabii. Al şunu. Kan in. İnşallah öldürmez onu. Bu adam benim için. Öldürmez öldüreceğim. Ya yavaş yavaş daha adam şurada kalıyor. Git ya git. Git geriye. Git. Ben bütün herkesi öldürüyorum. Git evine. Git.
Bay dedektif. Kapı çalacak. Hayır çalmıyor. Ben çalacak ama her neyse. Tam bu adam bu odada kalıyor. Bu odada birini geldi. Öldürdü kaldı. Birazdan yine öldüreceğim. Sus. Yalancı. Suratını daha yeni. Evet, seni öldürebilirim. Merhaba. Sen niye o kadar? Ya bu adam çok korkunç. Beni test etmek istiyorum. Şaka. Enerjim bitti. Ya bu adam iyi biri en azından. Enerjimi de bitirdiği için sağ ol. Televizyonu izleyip uyuyayım bari. Televizyonda bir şey yok. Şimdi akşam gecenin yarısında deli gibi uyuyacağım. Ve uyum daha yavaş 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 çalıyor. Ya, deli midir nedir? Şişko. Git başka yerde kal ya. Direkt gidiyorum. Ya git. Bu adam evime gelmemiştir inşallah. Eğer evime geldiyse muhtemelen onu öldüreceğim. Ya yine mi bu çocuk? Yürü git evimden ya. Çürümüş. Kılları var. Yürü git. Ya git. Çık çık diyelim. Çalmadı inşallah. Ya yeter, gelmeyin bir. İki kişi mi geliyorsunuz siz? Deli galiba. Değil. İkizler galiba. Deli. Tüm karakterler iğrenç. Yürü gidelim başka yere. Hayır.
Lütfen lütfen. Git. Oo, buraya geliyor. İlk önce şu dış pencereden bak. Bu arkada niye bu kadar insan yatıyor? Ha, şurada biri niye dans ediyor? Ne garip bir yer ya. Dışarıdaki yere bak. Galiba arkadakiler geliyor buraya. Şimdi eğer burada biri varsa öldüreceğim. Adam burada mı? Şşş, gel bakayım. Hands. Bu adam niye iyi biri ya? Ne bir ses geliyor. Burada biri var. Var. Burada biri yok. Hiç. Bu adamla bir gün bir şey olacak ama neyse. İnşallah o iyi adam bir daha gelir. Kimseyi içeri almak istemiyorum. Hepsi beni öldürecek. Ya orada niye bir sürü insan var? Galiba birileri ölmüş. Yavaş. Ya bu adam niye? Bu adamlar niye şey bari kapıya da baksınlar. Kapının da deli var. Ne güzel gece şu adamı öldürsem. Ya yine mi sen? Bu adam eğer evime geldi. Burası niye bir şey? Ya yine mi bu? Git. İstemiyorum sizi. Zaten tek bir tane adam var. Onu da öldüreceğim. Yürü git. Yürü deyip gidiyor bir de. Çal kapıyı, çal kapıyı. Ben bu adama da güveniyorum.
Bu ölü korku. Bu adam inşallah evine gelmemiştir. Yine biri gelecek. Çal. Ya yine mi sen? He, ölmedin mi? Git, git. Hayır. Benim bu evde biri varsa öldüreceğim. Ne diye bir başarı almam? Ne almam? Ne? Evet. O bir de gözler. Bende de bir sürü belirti var ha. Sen yaşıyor musun? Bir kere bakalım. Bu adam iyi ya. Bu canavar gibi görünmesine rağmen. Şöyle evde niye bağırıyor? Kapılarda bir şey yok. Burada biri var. Yokmuş. Ya kimsin ya senin? Bu adamla da yaşamak istemiyorum. Öldürmek istiyorum. Ölmüyor adam. İlla yaşayacağım diye öldürdüm. Acaba adam bakayım. Seni evden atabiliyor muyum? Lütfen evimden git. Lütfen evimden git. Lütfen evimden git. Lütfen evimden git. Of, enerjimi bitirmem gerek. Ben bari bu kontrol evde bitireyim. Enerjimi. Evet. Evet. Şimdi hiç işler iyiymiş ya. Bir daha kontrol edeceksin. Seni öldürmek çok korkunç görünüyor. Bu ne 2 metre 3 metre. Adam bir dolap var ya. Bitti. Bay bay. İnşallah yarısı hayatım. Aşkım. Çalma kapımı, çalma kapımı, çalma, çalma. Oo. Ev nereye gitmiş? Ya ev mi yıkılmış?
Bir fare gibi bir şey var. Ya yavaş yavaş benim ev değil mi? Ya dur. Vurma. İnşallah arkadaki adam ölür. Of. Yok, bakmak istemiyorum. Çık. Çık. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Bay bay.